Evet, bir başka e, Dead by Daylight videosuna hoş geldiniz. Şimdi Legion oynuyoruz. Evet, şimdi görevimiz üç kişiye Deep Wound, yani Frenzy ile vurup yaralama. Salak. Şuna vurup özelliğimi yeniden almam gerekiyor. Evet. Tüh be, bitti. Ucunda, ucunda şey oldu. Dead Hard. O flashlight'ım var. Bazı paletler safe değil arkadaşlar. O yüzden çok basit bir şekilde adamları alabilirsiniz. Bir adam orada. Oraya gideyim. O can çünkü bitmek üzere olabilir. Hemen ona Pop Goes the Weasel'la vuralım. Evet, iyice ilerlemiş. Ama önce adamı düşürelim. Demin bir ses duydum. Burada biri daha var. Gel. Flashlight demekleri severim. iki bin I Q mega arkadaşlar. Palet yanlış kullandı. Pencereye sonra gideceğin çok bariz belli çünkü burada bak gidecek başka hiçbir yeri yok. Diğer adam burada bir yerdeydi. Önemli değil. Asalım hemen. Kalktı zaten diğer adam. Acaba hangi cam bitmek üzere?
Kimse cende gözükmüyor. Herkes arka taraflarda olduğuna göre. Hmm. Biraz vakit tanıyayım onlara. İyileşebilirlerse iyileşsinler. Meg sana geliyorum, görüyorsun değil mi? Meg, Meg, Meg. Abi şu Meg oynayanlar lütfen oyunu silsinler. Abi bu ilk şey. Bu harita çıktığı zaman bir ara bir değişti. Şu an oynadığım ilk olanı. Meg, iki bin I Q Meg. Güzel. Palet indir lütfen. O paleti bizim şey yapmamız lazım. Harcamamız lazım. Sprint Burst. Tamam. Body blocklıyorlar. Yalnız bunların çoğu Meg olduğu için, e, hatta hepsi galiba Meg olduğu için e, şey yapmamıza gerek yok. Aynen. Yani oyuna çok fazla ciddiye almamıza gerek yok. Klasik Meg hate yani. Şimdi bakın. <laughs> Salak. Harbi salaksın yani. Meg oynayanlar oyunu silebilir misiniz arkadaşlar? Çok fazla yer kaplıyorsunuz. D B D'nin o kadar oyuncu karşılayacak server'ı bence yok. Tamam, buna bilerek şey yaptım. Şuna Pop Goes the Weasel'la vurmam lazım. Tamam. Şimdi diğerini alayım. Arka tarafı rushlamışlar gene. Ön tarafta kaldı genlerin hepsi. Gene haritayı yanlış kullanıyorlar. Biraz yavaş ilerliyor oyun ama yukarıda. Kurtar onu.
Tamam, bu paleti indir. İki kişi broken. Bu demek oluyor ki ikisi de iyileşemeyecekler. Ve şu an iyileşmekle vakit kaybediyorlar. Acaba bunların rankı ve saati kaç, çok merak ettim. Benim rankımda oynuyorlar. Yukarıda. Madem toksik oynamak istiyorsun, o zaman Iron Will alman gerekiyor. Ya da haritayı böyle bilmen gerekiyor. Yoksa seni böyle öldürürüz. Decisive'ın da bitti zaten. Gene haritanın bir tarafını rushlıyorlar. Biri orada. Gördüm seni. Arka cende. Şu ileride adam. Kaçıyor. Kurtaran kişiye gidelim. Oradan seke seke artık ilerleyeceğiz. Çünkü o ojeni bıraktım. Ojene bir daha dokunması gerekiyor adamın. Ondan sonra bunu aynen Pop Goes the Weasel'la vuracağız. Arkadaş beni gerizekalı zannetti galiba. Ya da bilmiyor falan zannetti oyunu. Bu yaptığı şey tam bir saçmalıktı. Bakın adam hala orada. Şimdi o gen'e Pop Goes the Weasel'la vuracağız. Dedim ve adam gen'i bitirdi. Okey. Hatch'i gösterdiğiniz için teşekkürler. Diğerlerine gidecektim. Uzaktalar. Şu adamı bir asayım. Hatch gördü bu adam.
Dead Hard. Aynen, duvara dead hard at. Adamı şu an köşeye asıyorum. Ön tarafta da hook vardı. Ama buraya asmak istiyorum. Çünkü buraya gelip bunu kurtarırlarsa arka genleri yapmayacaklar. Dedim ve zaten geldi. Şey var adamda. Borrow var. Farmlandı. O gen bitecek galiba. Keşke biraz daha tryhard oynasaydım. Yani şu an bu çaylaklar kaçacak olan kalacak. Hiç istemiyorum böyle bir şeyi. O gen'e gidiyor adam. Şu gen'e gitmem lazım. Acil hem de. Bu gen'e gitmiyorum. Şu gen'e gidiyorum. Bu gen sıfırmış. Karıştırdık. Allah kahretsin, düştüm aşağıya. Ay, acele edince böyle oluyor. Çok kaybettik, zaman kaybettik. Öyle gidelim bari. Kimse yok. Adam buraya doğru geliyordu en son. Demek ki şu genlerdeler. Aynen. Çaktırmayın, görmedik. Hatch burada bir yerdeydi. O adam da biliyor Hatch'i. Fakat ben bu adamı asmayacağım. Diğer adama gidelim. Hatch'in orada campler büyük ihtimal. Aynen.
O kadar yavaş hissediyorum ki şu an kendimi. Hmm, bak. Aynen. Diğer adam hiç bilmiyor galiba ama bu adamı asmayı düşünüyorum. Şöyle yürüyelim. Madem wiggle'lamıyorsun. Hatch'e kadar yürüyelim seninle. Oo, adam da kendini heal'lamış. Oho. Hatch burada. Neredeydi ya? Burada bir yerdeydi. Hı hı. Hatch'i kapatabilirsiniz. Ya da böyle hatch'in üstünde bekleyebilirsiniz. Ben normalde kapatıyorum. Kaçarsa anahtarla ya da kapıyı açıp kaçabilir ya da kaçmayabilir. Fakat şu an kapatmak istemiyorum. Çünkü bu adamlar harbiden çok çaylak bir adamlar ve bunların rank atlamasını istemiyorum. Gelsinler direkt. Geldi. Direkt şu adamı asayım şöyle. No. Kolaydınız. Şöyle de biraz toksiklik yapıyorum genelde. Böyle takımlar. Easy. O iki pip. Olay bu. Tanıladım mı? <laughs> Lol. I didn't. Görevimiz de olmuş.
Tamam, benden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.